Arkadaşlar merhabalar. Bugün coğrafya TYT konularından en önemlisi iklimin bileşenlerine göz atacağız. Bunlardan da gezegenimizde hayatın var olmasını ve devamlılığını sağlayan en önemli bileşen nem, yani su buharı ve sudan birazcık bahsedeceğiz arkadaşlar. Atmosfer içerisindeki su buharına nem diyoruz. Nemi arkadaşlar higrometre adlı cihazlarla ölçüyoruz. Havanın nemi gram olarak ifade edilmektedir. Meteorolojik istasyonlarda, meteoroloji gözlem istasyonlarında evaporimetre denen aletler vardır arkadaşlar. Bunlar basit tarzda bir leğen şeklinde olup içinde su vardır. Ve buradaki buharlaşma miktarının azalmasını dijital veya fiziksel yöntemlerle ölçeriz. Bu da atmosfer içerisine ne kadar su buharı karıştığını belirlememize yardımcı olur. Peki arkadaşlar, nemin kaynağı olarak görebileceğimiz şeyler nedir? Aslında soru gayet basit ve açık arkadaşlar. Okyanuslar, denizler, göller, akarsular, kaynaklar, kar örtüsü, buzullar ve nemli toprak ve canlılar nemin kaynağını oluşturuyor temel itibariyle. Tabii ki burada değerlendirmemiz gereken en önemli faktör su kaynağının büyüklüğü bize nem besin kaynağını, yani nem besleme kaynağının da o kadar büyük olduğunu ifade edecek. Örneğin okyanus kıyısındaki bir merkez ile bir göl kıyısındaki merkez arasındaki nem, yani buharlaşma miktarları farklı olacaktır. Dolayısıyla su kaynağı ne kadar büyük olursa atmosfere katılan su buharı da o kadar fazla olacaktır arkadaşlar. Şimdi geldik en önemli kısma. Burada tüm öğrencilerin sıklıkla birbirine karıştırdığı bazı noktalar var. Bunlar şu şekilde. Mutlak nem arkadaşlar. Devamlı duruyorsunuz. Mutlak nem. Biz buna o an atmosfer içerisinde yer alan su buharı miktarı diyoruz. Yani o an ne varsa odur. Şöyle göstermek gerekirse arkadaşlar. Bardağın diyelim, bardağın yarısına kadar su dolu. O zaman mutlak nem toplam hacim 1/1 olduğu için yarıya kadar dolu olduğunu görüyoruz su ile. O zaman mutlak nemimiz 1/2 ya da 1 litrelik bir hacmin yarım litresi dolu diyoruz. Dolayısıyla o an 1 metreküp havanın içinde var olan nem miktarının gram olarak ifadesidir arkadaşlar. Şunu unutmuyoruz, şunu unutmuyoruz. Lütfen not alınız. Nem kaynağı, yani az önce bahsettiğim şey, okyanusa kıyı mı, denize, göle veya bir akarsuya veya ormanlık bir arazi mi? Yani nem kaynağının büyüklüğü ve sıcaklık farkı mutlak nemi doğrudan etkileyen bir faktör. Bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkartmıyoruz arkadaşlar. Ülkemizi düşünecek olursak, mesela Van Gölü kıyısındaki Bitlis'i düşünelim. Bir de Akdeniz kıyısındaki Adana'yı düşünelim. Biri göl arkadaşlar, birisi deniz. Dolayısıyla ayrıca Bitlis'in sıcaklığını düşünelim, bir de Adana'nın sıcaklığını düşünelim. Adana'da hem deniz hem de yüksek sıcaklığın varlığı mutlak neminde yüksek olmasına sebep oluyor arkadaşlar. Yani bir yeri değerlendirirken nem kaynağının büyüklüğü ve buharlaşma miktarının fazlalığı mutlak nemi doğrudan etkiliyor. Asla unutmuyoruz arkadaşlar. Mutlak nem atmosfer içerisinde o an var olan nem miktarı. Yani kaynakla doğrudan ilişkili. Nem kaynağıyla doğrudan ilişkili. Konya'yı düşünelim. Bitlis'i düşünelim. Konya'da arkadaşlar herhangi bir su birikintisi yok. Göl, deniz veya büyük bir akarsu yok. Bitlis'i düşünelim. Hemen hemen aynı enlemdeler. Yükseklik farkı var ama Bitlis'te veya Hakkari'de, Hakkari demeyelim, Bitlis'te Van Gölü var arkadaşlar. Van Gölü'nden buharlaşan su orayı daha mutlak neminin daha yüksek olmasını sağlıyor Bitlis'in Konya'ya göre. Ama az önceki verdiğim örnekte Van Gölü kıyısında yer alan Bitlis'le Akdeniz kıyısında yer alan Adana arasındaki mutlak nem karşılaştırmasında tabii ki Adana hem büyük bir denize kıyı olması hem de buharlaşma miktarının fazla olması, yani atmosfere katılan su buharının yüksek olması sebebiyle mutlak neminin en yüksek olduğu yerlerden birisi olarak karşımıza çıktığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bir burada örneğimizi görüyorsunuz. Temmuz ayında arkadaşlar Antalya, Ankara ve Van'da higrometre ile mutlak nem miktarını ölçtüğünüz takdirde hangisinde nem daha fazla olur ve neden diyoruz. Bakın ne kadar basitleşti değil mi arkadaşlar? Hangisi daha büyük bir deniz kıyısında ya da su kaynağı kıyısında? Tabii ki Antalya arkadaşlar. Neden Antalya? Çünkü Antalya Akdeniz'e kıyısı var. Buharlaşma miktarı oldukça yüksek. Dolayısıyla Antalya'da atmosfere katılan nem miktarı diğer illerden çok daha yüksek olacak. Özellikle Temmuz ayında gerçekten Alanya veya Antalya'ya gittiğinizde birazcık yukarıya çıktığınızda, çok değil 300-400 metre kadar yukarı çıktığınızda şehrin üzerine basan bir nem tabakasını çok net bir şekilde görebilirsiniz. İkinci olarak arkadaşlar Antalya'dan sonra mutlak nem miktarının en yüksek olduğu yer az önce verdiğim örnekten de çıkarabileceğimiz gibi Van arkadaşlar. Çünkü Van Gölü var ve bu su kaynağı Ankara'daki herhangi bir su kaynağından çok daha büyük olduğu için mutlak nem miktarı sıralanışı Antalya 1, Van 2 ve Ankara 3 şeklinde sıralanacak arkadaşlar. Bazı durumlarda arkadaşlar sıcaklık arttıkça mutlak nem de artar. Dolayısıyla arkadaşlar neden sıcaklık arttıkça mutlak nem artar? Çünkü su kaynağı buharlaşır arkadaşlar. Buharlaşma miktarı arttıkça ne olacak? Mutlak nem miktarı, yani atmosferdeki su buharı miktarı da doğal olarak artacak. Ancak burada coğrafyanın benim en sevdiğim ama öğrencilerin en çok, yani sizlerin en çok kafasını kurcalayan nokta her durum, her yerde, her zaman geçerli değil. Bazı bileşenler var. Coğrafya arkadaşlar adı üzerinde yaşayan bir bilim dalı ve birçok etken ve bileşen bir arada düşünülmesi gerekiyor. Burada verdiğim örnekte devam edecek olursak, ilkinde ne dedik? Sıcaklık arttıkça buharlaşma artar. Buharlaşma arttıkça atmosfere katılan mutlak nem miktarı artar dedik. Ama o zaman çöller ekvatoral bölgeden daha sıcak olmasına rağmen neden nem bakımından ekvatoral bölgeden daha fakirdir arkadaşlar? Çünkü ikinci bileşenimiz gelecek karşımıza. İkinci bileşen maksimum nem değerli arkadaşlar. Maksimum nem. Maksimum nem ise hacimdir arkadaşlar. Hacim. Havanın belli bir sıcaklıkta taşıyabileceği maksimum nem miktarına maksimum nem diyoruz. Yani hacmidir. Havanın su taşıma kapasitesi ya da su buharı taşıma kapasitesine maksimum nem diyoruz. Bu arkadaşlar Bu arkadaşlar sıcaklıkla doğru orantılıdır. Asla unutmuyoruz. Sıcaklıkla doğru orantılıdır. Yani sıcaklık arttıkça maksimum nem de artacak. Yani havanın su buharı taşıma kapasitesi de artacak. Maksimum nem azaldıkça, yani hava soğudukça arkadaşlar, hava soğudukça kapasite azalacağı için üzerindeki su buharı taşacaktır. Şöyle düşünelim. Elimizde bir pet şişe var. Pet şişe var. 3'te 2'si dolu. Küçük su şişesi var. 3'te 2'si suyla dolu. Ben bunu sıktığım zaman, yani soğuduğunda hacim daralıyor arkadaşlar. Sıktığım zaman önce yavaş yavaş yukarı doğru yükselecek su seviyesi ve belli bir noktadan sonra artık taşma gerçekleşecek. İşte soğuma devam ederse üzerindeki su buharı arkadaşlar, üzerindeki su buharı yağışa dönüşecek. Yani üzerinden atacak hava. Çünkü kapasitesi, nem taşıma kapasitesi azalmış olacak değerli arkadaşlar. Şimdi bir sonraki konumuzda, yani bir sonraki bağlantı yapacağımız başlığımızda bunların ikisini birlikte değerlendireceğiz arkadaşlar. Bu da üçüncü bileşenimiz, yani nemi oluşturan üçüncü ana başlığımızsa arkadaşlar bağıl, nispi ya da oransal nem. İşte bu az önce bahsettiğim atmosferde bulunan su buharı ve atmosferin herhangi bir sıcaklıktaki su buharı taşıma kapasitesinin karşılıklı olarak değerlendirilmesi, yani nispi değerlendirilmesine biz bağıl nem diyoruz. Bağıl. Peki ney neye bağlı arkadaşlar? Herhangi bir sıcaklıkta hava içinde bulunan nem miktarının aynı sıcaklıkta o havanın bulundurabileceği nem miktarına oranıdır. Yani bağıl nem, diğer bir adıyla arkadaşlar oransal nem, zaten adı üzerinde oransal. O da şu şekilde formül üzerinden de gidecek olursak gayet net ve açık olarak ortaya çıkıyor arkadaşlar. Formülümüz şu: bağıl nem eşittir mutlak nem bölü maksimum nemin yüzde olarak ifadesi. Çok basit arkadaşlar. Mutlak nemin maksimum neme oranı.
Türkçe meali ise arkadaşlar, hacmin ya da şişenin ne kadarı dolu? Kaçta kaçı dolu? %100'ü doluysa, %100'ü yani 1/1, 2/2 gibi tam bir şekilde doluysa ben buna bir damla daha su buharı katarsam ne olur? Taşar. İşte buna yağış diyoruz. Yani bağıl nemin %100 ve üzerinde olması demek, yağışın %100 oluşması anlamına geliyor arkadaşlar. Yağış oluşma ihtimaline ne diyorum ben? Bağıl nem. Yani o an havanın içinde bulunan su buharı miktarının toplam kapasiteye oranının yüzde ifadesi. Çok basit arkadaşlar. Çok basit. Gördüğünüz üzere aslında 3 farklı nem çeşidimiz yok. Aslında nem dediğimiz şey o an atmosferde yer alan su buharı miktarı. Maksimum nemse atmosferin belli sıcaklıkta taşıyabileceği nem miktarı. Bağıl nem ise işte o kapasitenin kaçta kaçının dolu olduğunu ifade eden bir oran. Sadece bir oran. Yağış ne zaman yağar hocam? Bağıl nem %100 olduğunda. Peki ne olması gerekiyor? Şimdi burada sizi basit matematiksel denklemleri ya da oranları değerlendirme gücünüzle baş başa bırakıyorum. Şu şekilde. Diyelim ki sıcaklık sabit. Yani maksimum nemimiz sabit. Sıcaklık sabit. Fakat buharlaşma devam ediyor. Ne olacak arkadaşlar? Hacim sabitken ben şişeye su ekliyorum gibi olacak. Yani belli bir süre sonra hava bulutlanacak, kapatacak. Daha da nem miktarı katılırsa yağışa dönüşecek. Veya arkadaşlar buharlaşma nispeten daha statik devam ediyor. Yani daha durağan devam ediyor. Ama sıcaklık arkadaşlar hızlı bir düşüşe girdi. O zaman ne olacak? Ne anlama geliyor bu? Ben hacmi daraltıyorum. Soğumayla hacmi daraltıyorum ve havanın içerisinde, yani şişenin içindeki su taşma noktasına geliyor yavaş yavaş. Bu oranı arkadaşlar gözünüzün önünde daima canlandırın. Bağıl nemin en yüksek olduğu yerlerde yağış da çok yüksektir. Bağıl nemin yüksek olduğu yerlerde yağış çok yüksektir. Maksimum nemin yüksek olduğu yerlerde, ise sıcaklık oldukça yüksektir.
Evet. Kısaca özetliyorum. Lütfen not alınız arkadaşlar. Bu arada dersimizi takip ederken mutlaka yanınızda bir A4 boyutunda harita metot defteri, bakın adı üzerinde harita metot defteri bulundurmanızda fayda var arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi her şeyi yazılı olarak veremeyebiliriz. Bazen spontane gelişebilir. Camdan bakarken bir bakarım hava bulutlanıyordur. Aa bak sıcaklık şöyle olacak falan gibi aklıma önemli detaylar gelebilir. Bunu sizden not almanızı her an isteyebilirim. Tecrübeyle sabittir arkadaşlar. Bu zamana kadar çıkmış sorulardan en son işte arkadaşlar bu 2020 YKS'de, TYT ve AYT'de tüm sorular, çıkan tüm soruların tamamı arkadaşlar ders arasındaki sohbetlerimizden çıktı. Ama bunlar tabii ki öyle alelade sohbetler değil. Konudan doğan spontane, güncel konulardan çıktı arkadaşlar. O yüzden mutlaka ama mutlaka, tamam dijital büyük bir teknoloji. Evet, uzaktan sizlere ulaşıyoruz. Elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz. Fakat mutlaka elinizde kağıt ve kalem bulunsun ki size çok önemli detayları iletebileyim. Spontane notları size aktarabileyim. İlerleyen aşamalarda sistemi de kullanarak bu notları sizinle paylaşacağım interaktif olarak. Tabii ki yine de bir not defteri bulundurmanızda daima fayda var. Bir de bir notum daha. Evet, defter bulundurabilirsiniz. Ancak lütfen bizim dersimize ait bir defter olursa, görüyorum bazı arkadaşları önden coğrafya, arkadan tarih, ortadan matematik falan, böyle yapmayalım. Her derse saygı duyun. Her derse gerekli özeni gösterin. O derste size Haziran ayının sonuna doğru, içinde bulunduğumuz yıl için söylüyorum, 2020-2021'in Haziran ayının sonuna doğru size en tatlı meyvelerinden verecektir. Hakkını verin arkadaşlar her dersin, rica ediyorum. Arkadaşlar şimdilik burada noktalayalım. Burada noktalayalım. Hepinizi dersimde görmek istiyorum. Katılımınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Çok eğlenceli derslerimiz olacak. Gayet güncel konularımız olacak. Sorular da bu bağlamda geleceği için. Bir de bir not daha kendi branşım adına, en azından coğrafya adına. Ben size arkadaşlar sadece ama sadece soru çözdürmeyi değil, kaliteli yaşamayı, gezegenimizi tanımayı ve daha iyi bir geleceğe, daha iyi bir doğa ile ulaşmayı sağlamaya yönelik kritik bilgiler vereceğim arkadaşlar. Hepinizi selamlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.